Değerli basın mensubu kardeşlerim. Bakın Ekrem İmamoğlu'nun son bombası nedir? Plan yapmış yirmi beş metre yol yapacağım diye. Ee, beş yüz yetmiş metre usulsüzce sahte evraklar düzenleyerek elimden aldığı beş yüz yetmiş metre yere üç bin lira bankaya para yatırmış. Kamulaştırma yaptım diye. Anlamı nedir? Binde bir fiyatına bakın efendim. otuz tane daire yapılıyor. on beş kat imarı var. otuz tane daireye karşı bana üç bin lira bankaya para yatırmış. Ve Beylikdüzü'nün merkezinde kendi tapulu yerimiz, balık satamıyoruz. Bize balık satmayı Ekrem İmamoğlu yasakladı. Artı sekiz tane şubemizde kendi tapulu yerimiz, balık satamıyoruz. Savcılarımıza, hakimlerimize imdat diyorum. Ahtapotun kafası Silivri'de, kolları Beylikdüzü'nde. Esnafları, halkı sıktıkça sıkıyorlar. Kanımızı emiyorlar. Kanımızı emiyorlar. İmdat diyorum savcılarım, hakimlerim. Usulsüzce alınan insani haklarımı devletimizden geri istiyorum. Bakın, yaptıkları yol budur. altı metre yol yapmışlar, yirmi beş metre yol yapacağız diye. Teşekkürler efendim.